Serenay Sarıkaya'nın diksiyon incelemesini yapacağız. Bildiğiniz üzere dün bir canlı yayına katılmış. Bu canlı yayında on altı saniyelik bir kısmında gereğinden fazla asalak ses çıkarmış. Bu asalak seslerin ne olduğunu beni takip edenler çok iyi bilirler. Şunlar ee, e gibi seslere biz asalak ses diyoruz. Şimdi gelin şu konuşmayı bir dinleyelim hep birlikte.
E, ve çok da etmeye, e, başarabileceğim e, duygularını kendimde e, tutmaya çalıştım. E, ve çok da mutluyum e, ısrarcı olduğum için, e, bu konuda e, vazgeçmediğim için. Çok çok sevdiğim bir şey yapıyorum gerçekten.
Evet.
Çok güzel bir
Duydunuz mu arkadaşlar?
Etmeye, e, başarabileceğim.
Öncelikle sizin görüşlerinizi bir alayım. Yorumlarınızı okuyorum. Aşırı battı aşırı. Yeterince dinledik hocam. E yazanlar, O yazanlar, E, E, E yazanlar, M'liyor hocam diyenler. Sert yorumlarınızı okumaya devam ediyorum. Serenay da olsan asalak kelime kullanınca çekilmez biri oluyorsun. Evet. Başka yorumları okuyorum. Ay çok itici, ölüyorum dinlerken demiş Rukiye. Sert yorumlar. T D K ağlıyor denmiş. Konunun aslında Türk Dil Kurumu ile hiçbir alakası olmadığını biraz sonra anlatacağım. Türkçe ile bir ilgisi yok konunun. Kerem Bürsin'den kapmış. Dizi zamanlarında çok belli denmiş. Pekala. Iğlayınca daha havalı olduğunu düşünüyor bazı insanlar demiş Leyla, ki bu çok güzel bir yorum ama buradaki problem o değil. Serenay bunu havalı görülmek için yapmıyor. Çok fazla asalak kullandığı için canlı yayını terk etmiştim. Katlanılır gibi değil demiş Fatma. Bravo, bazılarının kulağı bunları duyuyor demek ki. Sürekli yapmanıza da gerek yok bu arada ığlamayı. on altı saniyede bu kadar fazla yaparsanız herkes fark eder. Sadece dikkatli olanlar değil. Hira demiş ki Mennan Hoca bir haftada halleder. Evet, hallediyoruz gerçekten. <laughs> Bu işin sırrı var. Bir haftada çözüyoruz bu işi. Devası bizde falan diyormuşum. Kulak tırmalıyor hocam. Elbette bunu da söyleyebiliriz. Serenay sadece şarkı söylesin, Serenay sadece oyunculuk yapsın vesaire vesaire. Evet, şimdi gelin. Şimdi ben size kendi yorumlarımı da okuyacağım. Hadi ama ondan önce de gelin şu Twitter'da neler konuşulmuş hakkında onlara bir bakalım. Miço demiş ki sinirim bozuldu ama güldürüyor aynı zamanda demiş. Farklı bir çözüm, farklı bir görüş, özür diliyorum. Tek çözüm yolu var maalesef. Mennans demiş Sinem, teşekkür ediyorum Sinem. Hipnoz etkisi yarattı video demiş. Abartı timi. Bu nedir? İzleyelim.
Doğru.
Ayıp bir paylaşım. yedi defa I E dedi. Bir sayaçmatik burada çalışmış. Mennans göreve, görevimizin başındayız. Konuşurken nefesim kesildi. Vesaire vesaire. Cem Yılmaz'dan yeni bir paylaşım gelmiş. Cem Yılmaz kepsi gelmiş. Ne diyorsun ablacığım sen? Cem Yılmaz gibi diksiyonu düzgün, akışkan konuşan, bunu Instagram canlı yayınında da düzeltmiştik. Akışkan demeyelim, akıcı diyelim. Akıcı konuşan bir adam bu videodan sonra ayrılması lazım. Bekliyoruz bakalım diye ilişkinin bitişini beklemeye geçmiş. Akışkan konuşan mı diye Ceroniko da tepki göstermiş. Biz Keremler kalıcı iz bırakırız. Bunu Instagram canlı yayınında öğrendim. Şey demekmiş bu. Kerem Bürsin de herhalde I, E diye konuşuyormuş. Bu yüzden kendisinden bulaştığı söylenmiş ki biraz da doğru arkadaşlar. Asalak sesler bir virüs gibidir. Yayılır. Anlaştık mı? O yüzden ığlayan insanlarla konuşurken biraz daha farkındalığımızı yüksek tutacağız ve elimizden geldiğince bunları duymamaya çalışacağız. Şimdi gelin benim görüşlerime biraz kulak verelim. Ama bir yorum daha vardı, onu da paylaşmak istiyorum. Nerede o arkadaşın yorumu? Heh. E'leri başka, E'leri başkası sonradan eklemiş gibi sinirim bozuldu. Sabah sabah açın da iki kitap okuyun arada ne olur demiş. altı yüz seksen dokuz kişi an itibarıyla iki saat önce atılan bu tweet'i beğenmiş. Arkadaşlar şunu söyleyeyim. Şimdi kendimizi ekrana verelim biraz. Pardon. Heh. Şunu söylemek istiyorum değerli arkadaşlar. Iğlamak bir eğitimsizlik problemi değildir. Iğlamak kitap okumadığınızı da göstermez. Iğlamak bir yanlış alışkanlık. Bir kötü konuşma virüsü. Bundan kurtulmak için farkındalığınızı yüksek tutmanız gerekir. Bir şey soracağım. Bu Çağatay Ulusoy yorumları ne alaka? Çağatay Ulusoy bir, Çağatay Ulusoy, Ça- bol bol Çağatay Ulusoy yorumu geliyor. Sebebini öğrenebilir miyim? Madem burada Çağatay Ulusoy'a bak abi. Neyine bakıyoruz? Çağatay Ulusoy'un. Yorumların sebebi bu mu? <laughs> Çağatay Ulusoy yazmayın, sebebini de yazın. Arkadaşlar bakın beni çıldırtmayın. Ben diğer yayıncılar kadar sabırlı bir adam değilim. Yeri gelir sinirlenirim, yeri gelir öfkelenirim. Dur şu yorumlarınızı bir ayırayım şuradan. Pardon, pardon. Sohbeti ayrı pencerede aç. Heh. YouTube yayınları çekilmiyor. Ya Kevser bir şey değil mi? YouTube'da yayın yapmak hakikaten zor işmiş. Onu fark ettim. Şu an önümde altı tane pencere açık. Bunları nasıl kontrol edeceğimi de hiç bilmiyorum. Hiç bilmiyorum. Yani gerçekten bir asistana ihtiyacım var herhalde bu konuda.
Arkadaşlar, bakın bu yayının maksadı Serenay Sarıkaya'nın analizini yaptıktan sonra takipçi analizlerine geçmekti. Çağatay Ulusoy'un diksiyonun analizini de yapacağız. Tamam mı? Anlaştık mı? Allah Allah, neymiş bu Çağatay Ulusoy ya? Şimdi gelelim Serenay Sarıkaya'nın diksiyon incelemesinde yaptığımız şu ığlama probleminden nasıl kurtulacağımız arkadaşlar. Hazır mıyız? Işığı kapat demişsin. Işık açık değil. Eğer şu ışıktan bahsediyorsan. Bu ocağın ışığı. Bunu kapatsam da çok bir şey değişmez ama diğer ışıklar gün ışığı şu an. Herhangi bir ışık açık değil. Değerli arkadaşlar. <clears throat> Şimdi bu ığlama problemi öyle bir problemdir ki etrafımızda konuşan insanlardan bize bulaşır. Bundan kurtulmak için farkındalığımızı yüksek tutmamız lazım ve mümkünse <clears throat> bir kişiyle çalışabiliriz. Ben diksiyon derslerimde bunu şöyle yapıyorum. Derste öğrencilerimi birleştiriyorum. Hepsini birbirleriyle eşleştiriyorum ve onlar bu sorunu birlikte hallediyorlar. Şu an aramızda öğrencilerim de vardır diye tahmin ediyorum. Bu farkındalıkla düzelir. Çok kitap okumakla bir ilgisi yoktur. Bir hafta gibi kısa bir sürede de bu sorundan kurtulmak mümkün ama çalışma yapmanız lazım. Çalışması da tamamen farkında olup sürekli buna yoğunlaşmak arkadaşlar. Mennan abi mod olsa daha kolay yayın yaparsın. İstersen yardım edebilirim. Moddan kastın moderatör sanıyorum. Bunun da nasıl yapıldığını anlamadım. Çok yoruldum. YouTube o kadar karmaşık ki. Size hadi bakalım biraz sohbet edelim. Bak. YouTube'u açtığım günden beri arkadaşlar içerik üretiyoruz bu YouTube'a bir buçuk senedir. Arkadaşım ya bu kadar zor olan nedir ya? Bir videoyu atacağım. Videoyu çekmesi ayrı dert. Kurgulaması ayrı dert. Hadi o YouTube'u bağlamıyor tamam ama YouTube'da videoyu hazırladım, yükledim. Her hafta şu YouTube'un arayüzü değişiyor. Her hafta. İçerik üreticiler için çok büyük problem. Bir de benim gibi çok az video yükleyenler için daha da büyük problem. Videoyu yüklüyorum, yayınlamadan önce bin tane şey değişmiş. Onu düzelt, bunu düzelt, o nedir? Sürekli soru soruyor. Videon çocuklara yönelik mi? Hayır değil diyorum. Tamam bak bize yalan söyleme diyor. Ya sana niye yalan söyleyeyim YouTube? İçeriklerim çocuklara yönelik değil. Onu geçiyorum. Videolarında reklam var mı? Yahu yok, kimse reklam vermiyor bana. Olduğu zaman söyleyeceğim diyorum. Cık, hayır abi. Yok, mümkün değil. YouTube o kadar karmaşık bir sistem ki benim gibi kafası yavaş çalışan adamlar adapte olamıyorlar. Instagram nasıl? Instagram muazzam. Canlı yayına başla diyorum. Pat karşımda üç bin kişi. Bir anda konuşmaya başlıyoruz. Sonra sohbet ediyoruz. Anında konuk alıp onu yayına alabiliyorum. İçerik üretmek I G T V'ye çok kolay. Arkadaş YouTube yorma adamı ya. Bizi bir sal be kardeşim. Adam akıllı yayın yapalım. Adam akıllı içerik üretelim. Neyse o kadar da içerik ürettiğimiz platforma sallamıyoruz tabii ki. Devam ediyoruz.
Arkadaşlar bir yarım saatlik yayın yaptık. Şimdi ben bu yayını bir yükleyeyim, izleyeyim, hatalarımı tespit etmeye çalışayım. Şu moderatörlükle ilgili durum nedir? Bunlara bir çözüm bulmaya çalışalım. Moderatör ne işe yarar? Bunu anlatın bana. Hocam Twitch hesabınızı açtım, bilgileri D M attım demiş Cimbom'un oğlu. Sağ ol. <laughs> Çağatay Ulusoy'un diksiyon analizini bugün yapmayacağım. Yapacağım diye söz verdim ama ki beni Instagram'dan takip edenler sözümde ne kadar durduğumu bilirler. Bir sonraki canlı yayının başında da Ça- Çağatay Ulusoy'un diksiyon incelemesini yapalım. Anlaştık mı? Değerli arkadaşlar, yayınımı sonlandırmak üzere hemen şuradan canlı yayın platformuna geçiyorum. Kendinize iyi bakın. Bir başka canlı yayında görüşmek üzere.